Mikser ben. Adımı mikser koydular.
Öyle mi ara koydunuz? Estağfurullah. Estağfurullah.
Doğruyu söylemek mikserlik oluyor. Herkesin zevki herkese uymak zorunda değil.
Hı hı.
Ben buraya yarışmaya geldim.
Hı hı.
Hepimizin hayalleri, istekleri var.
Gayet tabii.
Tabii ki. Tabii ki her şey para da değil. İlla çeyrek demiyorum ama iddialıyım.
Hı hı.
Bana uymayan şeyleri söylemem gerekiyor.
Ben hakkaniyetli yarışıyorum diyorsun.
Ben hakkaniyetliyim, ben oynamıyorum. Neysem oyum. Bugün neysem inanın bana 5. güne kadar o olacağım. Yani ben puanımı veririm, eleştirimi yaparım ama güler yüzümden size karşı hiçbir zaman hiçbir şey kaybetmem.
Peki o halde sen önce sebeplerini ardından da puanını bize açıkla lütfen.
Sebeplerim yorumlarda da söylediğim gibi parçalar kendi halinde güzel. Bir takım olarak asla göremedim.
Nasıl göremediniz?
Hı hı.
Bir takım değildi bana göre. Salonun koltukları, masan, konsolun her şey ayrı ayrı alınmış gibi.
Neydi peki? Hayır.
Tamam hayır diyebilirsin. Ben kendi açıklamamı yapıyorum.
Tamam.
Fonun yani alakasız geldi bana.
Alakasız derken?
Evet, tülünle falan çok boğmuş geldi. Avizen keza, mutfağın sarı, gümüş, gri çok karışık geldi. Yatak odanın evet başlığını beğendim, fonlarını beğendim ama hepsi ayrı ayrı. Çeyizin eksikti. Geneli hazırdı. Yani parayla alınan bir şey, emek değil.
Tamam da kullanıyoruz zaten genelini.
Ben de kullanıyorum. 8 senelik evliyim. Bakın 1,5 değil.
Tamam, siz de göreceğiz o zaman.
8 senelik geldiğiniz zaman bende de görürsünüz.
Tamam.
Biz de kullandık.
Tamam, görürüz o zaman.
Benim puanım bu. Beğenmeyebilirsiniz. Ama yapacak bir şey yok. Ben yani evini henüz görmediğim 3 arkadaşım var. Kimsenin hakkını yiyemem.
Hı hı. Tamam, o halde puanını görelim.
4.
4 puan.
Hak ettiğimi düşünmüyorum puan.
Yani onlar 5 verdi, ben 4 verdim. Aslında hepimiz aynı şeyde fikirlerimiz aynıydı. Ama onlar ilk gündü diye size kıyamadıklarından, ben de geride 3 arkadaşım olduğu için hakkaniyetli olsun istediğimden inanın. Çünkü onların evini bilmediğim için hani kafamda ay ona 4 vereyim, buna 5, buna 6 diye bir plan yapmadım.
Evet.
Siz bence beğendiğiniz şeye de beğenmedim diyerek yorum yaptınız.
Ben öyle bir insan değilim.
Ben bunu düşünüyorum.
Bunu zaman geçtikçe göreceksiniz. Bugün daha ilk gün yani.
Göreceğiz, evet. Evet, göreceğiz.
Evet.
Sizde bir kıskançlık var, ben bunu görüyorum.
Ya vallahi inan kıskanılacak bir evin yoktu ya. İnan yani.
Hı hı. Sizin evinizde de göreceğiz ama biz bunu.
Keşke olsaydı, keşke olsaydı da kıskansaydım. Tamam mı? Bana göre yarışmaya katılacak bir ev bile değildi.
Hareketleriniz onu belli ediyor ama.
Lütfen yok.
Hareketleriniz onu belli ediyordu ama.
Yok. Neyi belli ediyor? Ay bırak ben gülüyorum diye.
Davranışlarınız, kınadaki gülmeniz, maskeli beşler derken hiç de öyle değildi.
Yok çok gülüyorsun. Bence komiğime gitti güldüm. Evet. Öyleydi. Maskeyi takmış. Ya bana göre öyle geldi arkadaşım.
Tamam, sizin de kına videonuzu izleyeceğiz.
Tamam mı? Hı. Toplam puanı?
Arkadaşlarından Seda 19 puan aldın. Bence fena değil. Hı?
Bu eve göre bence de fena değil.
Ama 4 puan bence ben hak ettiğimi düşünmüyorum.
Bir puan için mi yani, gerçekten mi?
Evet.
Ben onlar gibi aynı puanı vermek zorunda değilim ki ya. Benim beynim ayrı, zevkim ayrı. Ne anlamı var ki o zaman ayrı kişilerin yarışmasını?
Ama her şeyde bir kahkaha atıyorsunuz.
Bir kişi versin senin yanına, desin ki puanlasın.
Ama her şeyde bir kahkaha atıyorsunuz.
Beğenmedim, ben seçici bir insanım.
Sonuçta misafirliğe geliyorsunuz buraya.
Evet.
Ben size hiçbir şekilde terslemedim mesela.
Ya terslemekle şimdi ne alakası var ki? Ben hepsini toplayıp...
Ama kahkaha atıyorsunuz. Aynı şekilde ben size yapsam sizin
Allah Allah! Ya hayata bakış açım bu, ne alakası var?
hiç ya empati yapmak gerekiyor.
Allah Allah. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Hoşunuza gitmez açıkçası.
Siz de gülün arkadaşım, gülmek güzeldir. Bakın gülüyorum, ne güzel, çekin beni.
Ben de gülüyorum zaten. Hayata karşı hep pozitifim zaten.
Evet, belli.
Evet belli.
Belli. Pozitif olan insan böyle yapmaz, tamam mı?
Evet.
Bir puan için bu şekilde konuşulmaz yani.
Evet.
Konuşulmaz. Ben bunu layık gördüm, bunu verdim.
Şey.
Bitti.
Hareketleriniz, hareketleriniz, hareketleriniz.
Bitti.
Ben çıkabilir miyim? Azıcık hava alacağım ben.
Yok yok.
Lütfen. Ben çıkacağım ya.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Hava alacağım azıcık.
Gerildi. Arkadaşımız.
Bence çok da gerilecek bir şey yok. Kötü bir
Yok yani, arada bir
Evet.
puan da bence vermedik.
puan var. Ben arkadaşlarıma aynı puanı vermek zorunda değilim.
Bir puan.
Bana kaç puan verecek ben bilmiyorum. Belki 2 verecek, belki 3 verecek.
Doğru.
Ben kıskanç bir insan olsaydım zaten inanın bana 3 verirdim ya. 3 verirdim. Çünkü derdim ki o da gelsin bana 3 puanı versin, ne yapayım derdim.
Hı hı.
Ben buraya hakkını vermeye geldim. Ben en çok kızdığım şey senelerdir programı izlediğimde birbirinin hakkını yiyen insanlar.
Hı hı.
Benim yengem yarıştı.
Onun da mı hakkını yediklerini düşünüyorsun?
Hakkını yediler. Ben de dedim ki onun yedilerse tamam, ben kendim yemem de yedirmem de. Bu kadar basit yani.
E tabii biz de varız artık.
Bu kadar basit. Evine çeyizine güvenen çıksın. Çıkıp da ben beğenmedim dedi mi kimse oturup ağlamasın. Allah Allah.
E mantıklı. Kendine güvenen tabii ki. Bu bir yarışma nihayetinde.